Her bakışı bir yakut, dudağı alkan. Bastığı yer alkan. Dört nala geçerken baştan başa, ihanetine gem vuramadığım, herkese göz süzen, gerdan kıran güzellik tanrıçası. Toprağında ihanet açan aşüfte güzel. Mete'yi evdeşinden, Hamid'i tahtından ayıran güzel yosma. Hainlerin at sürdüğü, atların hain ezdiği ahir zaman dilberi. Senin içindi dökülen kanlar. Senin için dul kaldı kadınlar. Sana adandı öksüzler, yetimler. İhanetine yar oldu azımsadığımız azlar. Ağır ağır çıktık mozaik merdivenleri. Tek parça bir saydı koyduğumuz. Kırk parça mozaik oldu sevdamız. Ne mozaiği ulan nidaları, uyandırmadı gaflete doğranan yürekleri. Gemi azıyı aldık. Sattık imanımızı sandık dolusu ihanetlere. İmanımızı mı, her şeyimizi sattık. Peşkeş denen bezirgana. Ey yüreği Asyalı, dudakları Avrupalı güzel. Ellerin elimde, gözlerin gözlerimde. Saçlarından tutmuş hoyratça sürükler, aşkına kandığın harami. Esmer gerdanına gümüş hançer saplar medeniyet tellalları. Kalktım, göç eyledim senin için yurdumu, öz toprağımı terk eyledim. Bir Ağustos sıcağında geldim sana. Ellerim bileklerime kadar kan. Aşkına feda ederek nice yiğitleri çan seslerinin arasından çekip aldım seni. Şirk kokan gecelerin putperest şafağında. Anamsın dedim, babamsın dedim, yarimsin.
Ey uğruna yedi düvele kılıç kuşandığım, herkesin simüzer göğsüne baş koyduğu güzel. Seni bir soysuz atmış atının terkisine, bir hain yüreğine geçirmiş çirkin parmaklarını. Ateşler şahının elleri boğazında. Dişlerini geçirmiş al dudağına bir alafranga züppe. İncecik belinden kavramış bir İbrani çingene. Parmakların kayıyor avuçlarımdan. Gözlerim kan, yüreğim kan, ellerim kan. Baka kalıyorum arkandan. Yaralı bir ceylan gibi çırpınırsın sırtlan pençelerinde. Boynuma vurulmuş bu sefer prangalar. İhanetlere yalnızlık ekiyorum. Gözlerimin önünde geçiliyor bin yıllık emanet ırzına. Bölüyorlar paramparça nazenin bedenini. Elimdeki kanlı yemenini kan sızan yüreğime sarıyorum. Dönüyorum arkam ihanetlere. Gözlerim kapalı, düşe kalka, Altay'a, Tanrı dağlarına vuruyorum ihanetlere ektiğim yalnızlıkları.